Tabii bazen öyle anlar oluyor. Kelimelerin kifayetsiz kaldığı anlar oluyor. Dolayısıyla 16 tane şehidimiz var. Ve her bir şehidimiz vatanımız, milletimiz, bayrağımız, devletimiz adına kahramanca mücadele etmiş birbirinden yiğit şehitlerimiz. Şehitlerimizi rahmetle, minnetle, saygıyla anıyorum. Bu kahpe, kalleş, zalim PKK terör örgütü devletimiz tarafından, askerimiz, polisimiz, jandarmamız tarafından Allah'ın izniyle kökü kazınacaktır. Bu millet büyük bir millet, bu devlet büyük bir devlet. Asla geri adım atmayacaktır. Ve son terörist etkisiz hale getirilene kadar, teröristlerin kökü kazanana kadar kararlılıkla mücadelemiz devam edecek. Bu vatan hepimizin vatanı, bu devlet hepimizin devleti, Türkiye'miz bir tane. Bu hainlere hiçbirimiz asla göz açtırmayacağız. Kararlılıkla mücadelemiz devam edecek. Şunu çok açık söylemek istiyorum. PKK'ya PKK terör örgütü diyemeyenler hepsi bizim nazarımızda teröristtir. Bu düşman nettir ortada. Dolayısıyla PKK terör örgütü namussuzdur, şerefsizdir, kanı soyu sütü bozuktur. Dolayısıyla lanetliyoruz, şiddetle, nefretle kınıyoruz. Biz şehit bir milletiz. Şunu çok açık bir şekilde ifade etmek istiyorum. Bir milletvekili olarak biz de vatanımız, bayrağımız, devletimiz adına şehadete hazırız. Canımızı bu vatana vermeye, kanımızı akıtmaya hazırız. Şehadet herkese de nasip olmaz. Şehitlerimizi rahmetle anıyorum. Cenab-ı Allah acılı ailelerine, Mersinli hemşerilerimize, büyük Türk milletine sabır versin. Duamız, gönlümüz aileleriyle birlikte ve cennetinde buluştursun. Evlatlarına, anne babalarına, eşlerine gerçekten Cenab-ı Allah sabır versin. Bizi şehitlerimizin izinden ayırmasın Rabbim. Şehitlerimize layık eylesin. Başımız sağ olsun. Vatan şehitlerimize minnettar. Biz şehitlerimize sonuna kadar hürmet edeceğiz. Vefamızı göstereceğiz. Başımız sağ olsun.
Başımız sağ olsun.